Merhabalar, ben Karel. Ee, arka planımı değiştirdim. Nasıl olmuş? <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle çekileyim, görün. Şu üstteki resmi, çerçeveli resmi Louvre Müzesi'nden almıştım. Onu Fransa'dan aldıklarım alışveriş videomda göstermeyi unutmuşum. Onun için özür dilerim. Gerçi şu an galiba kadrajda değil, göremiyor olabilirsiniz. Onu bir ara <laughs> gösteririm. Şu an üşendim. Ee, biraz geç olsa da e, okula dönüş alışverişimi size göstereceğim. Aslında okula dönüş bahanesi adı altında yaptığım, genelde okulla alakası olmayan alışverişi göreceksiniz. Ama çanta aldım. Çantayı göstereceğim. Çantayı <laughs> okul çantası olarak kullanıyorum. Ee, tamam, başlayalım. Şimdi e, size ilk çantamı göstereyim. Şöyle e, Boyner'den aldım. Gayet kullanışlı ve güzel bir çanta. Şurada büyük bir cebi var önde hal. İçinde <laughs> eşyalarım var. Ben bunu daha dün kullandım. Boşaltmadım da. Ne kadar üşengeç bir insan. Şöyle ana gözü ve içinde şöyle bir küçük de bir gözü var. Çok güzel bir çanta. <laughs> Sonra kendime şöyle bir hırka aldım. Ee, biliyorsunuz sonbahar döneminde hırkalar çok kullanışlı. Çünkü özellikle İzmir'de hava o kadar değişik ki mesela sabah buz gibi oluyor ama daha sonra o kadar sıcak oluyor ki böyle dayanamıyorsunuz. O yüzden içime böyle şu üstünde gördüğünüz gibi şöyle bir şey giyiyorum. Onun üstüne de hırka giyiyorum. Yani tüm gün boyunca bana şey yapıyor. Bu hırkayı da yeni aldım bu arada. <laughs> Hırkaları çok seviyorum. Daha sonra yeni bir cüzdan aldım. Onun hakkında bayağı heyecanlıyım. Şimdi bakın şurada fil var. Umarım görünüyordur, parlamıyordur. Şurada fil var. Burada da desenleri var. Çok güzel. Ve ayrıca arkaya telefon koyulabiliyor. Hemen göstereyim onu. Ee, telefon nerede? Burada telefonumun kabı bembeyazdı. Ben buraya şey yaptım. Haylin e, Witch izliyor musunuz? İzliyor muydunuz veya şey yapıyor muydunuz? Dergilerini alıyor muydunuz bilmiyorum ama ben çok e, şey yapıyordum, takip ediyordum ve burada Haylin'in şeylerini koydum, yapıştırmalarını. Burada da Irma var. Çok seviyordum. Bayağı dergilerini almıştım, hiç kaçırmıyordum. Şu an ben de bayağı ne bileyim bir elli altmış tane falan kesin vardır. Şu şekilde koyuyorsunuz ve e, telefonunuzu da hani ayrı bir şekilde taşımadan tek bir cüzdanda şey yapabilmiş oluyorsunuz. Hani gayet kullanışlı. Bunu nereden aldım? Of. Ah, hafızam bana oyunlar oynuyor. Hatırladım, hatırladım. E, bunu Claire's'tan almıştım. <laughs> E, Forum Bornova'da Claire's'tan almıştım. Şimdi hatırladım. Çok çok güzel bir şey cüzdan. Şöyle. Ben Claire's'e neden girmiştim? Bir alana bir bedava var diye Kayra ile beraber girmiştik. Hani güzel bir şey alırız sonra hani ikimiz de almış oluruz falan filan diye. Gittik, tüm cüzdanların arasında hepsi bir alana bir bedava vardı. Bir alana bir bedava olmayan tek cüzdanı seçtik ve ondan iki tane aldık.
Hiç ekonomik bir alışveriş değildi ama çok çok seviyorum. Daha sonra Watsons'tan bir şeyler aldım. Ee, biliyorsunuz makyaj yapmıyorum ama dudaklarıma çok <laughs> önem veriyorum. Genelde hep dudak nemlendiricileri falan sürüyorum. Ve şu e, lip balm deniyor sanırım bunlara. Evet, üstünde de yazıyor, kontrol ettim şu an. Ee, şey, otuz faktör güneş koruyucu özelliği var. Ee, dudaklarınız bu şekilde e, güneşin zararlı ışınlarından hani korunmuş oluyor. Ve şöyle bir şey, bu normalde beyaz ama sürdükçe koyulaşıyor. Mesela bir kat sürünce e, çok belli olmuyor. Çok hafif pembemsi oluyor. Ama daha ne kadar sürersen o kadar fazla şey oluyor. Mesela benim dudağımda şu an çok var. Birkaç kat sürdüm. Ben hep bundan kullanıyorum. Ruj falan kullanmıyorum. Dudağımın yani çatlamasını önlüyor. Kışın yazın hiç şey yapmadan kendim bildim bileli bunu kullanıyorum. Yani çok çok, çok tavsiye ediyorum. Hatta ben bundan iki tane aldım. Çünkü <laughs> bir alana bir bedava vardı. Geçenki gibi yapmadım. Burada vardı. Ee, işte bu Watsons'ın kendi ürünü. Bunu kullanıyorum. Tavsiye <laughs> ediyorum yani. Bir aldığım ürün de şu. E, el kremi. Bu Superdrug'ın bir ürünü. Ve ben e, ilk başta Superdrug ta, e, tercih etmemin nedeni, ya ben hiç duymamıştım daha önce. E, arka, arkasına baktım ve şey, hayvanlar üzerinde test edilmiyor. Ve normalde benim hani cildim çok şey e, hassas. Genel olarak kremlere falan karşı ama hani hiçbir şekilde bir tahriş veya bir şey yapmadan, alerji yapmadı. O yüzden bunu kullanıyorum. Hem e, tırnakları güçlendiriyormuş hem de elleri işte nemlendiriyor. Bunun başka çeşitleri de var. Ayrıca Superdrug ürünlerinin şeyini de denedim ben. Duş jellerini denedim. Duş jelleri de çok güzel. Mesela bazı duş jelleri var. Benim bir kere kullanmıştım. Ee, benim cildim pütür pütür yaptı. Tahriş mi etti? Dök, bir şeyler oldu benim <laughs> cildim onu kullandıktan sonra. Ee, bir kere kullandım zaten, attım yani. Kullan, onu kullanamadım. Bunu da tavsiye ediyorum yani, alabilirsiniz. Duş jelleri de güzel, <laughs> alerji yapmıyor. Ee, bu şekilde. Ha, e, bir de şeyi söyleyeyim. Ee, bir ürünün e, hayvanlar üzerinde test edilmediğini nasıl anlarsınız? Arkasında şöyle mutlu bir tavşancık varsa atlayan, şu an umarım görünüyordur. Şu mutlu tavşancık varsa test edilmiyor. Ee, bir de mesela e, a, eğer resim yoksa bile arkasına yazıyorlar. E, hayvan testine karşıdır diye. Ona da bakabilirsiniz. Bu resmi de arayabilirsiniz. Ve e, ayakkabı aldım. <laughs> Şimdi ben e, normalde kışları hep ket kullanırım. Çünkü hem çok rahat oluyor hem böyle e, çok sıcak oluyor. Ondan dolayı hep ket kullanırım. Yeni bir şey çıkarmış. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ben bunu gördüm ve hemen almak istedim. Çünkü zaten hani e, ayakkabı alışverişi yapıyordum. <laughs> Şöyle bir durum var. Ben normalde topuklu kullanabilen birisi değilim. Bunu hani neyime güvenerek aldığımda, aldığımı da bilmiyorum ama aldım. Çünkü yani ince bir topuğu yok. Hani yapabilirim sanki diye düşünüyorum. Böyle bir şey geldi, güven geldi kendime. Ee, güzel bir dizayn yapmışlar. Çok hoşuma gitti.
Ya umarım düşmem. <laughs> Umarım güzel bir şekilde kullanabilirim. Ee, ama olur da beni bir gün yerde görürseniz lütfen <laughs> yardım edin, kaldırın. Eğer bu, bu tarz ayakkabı seviyorsanız tavsiye ediyorum. Hem rahat hem güzel. Bu olmasa bile normal hani topuksuz olanları da çok güzel. Onları da tavsiye ediyorum. Başka bir şey almadım herhalde. Yani ha bir şey yaptım. D N R'dan kitap siparişi verdim. O gelirse eğer isterseniz onunla ilgili bir şey yapabilirim. Ee, bir video yapabilirim. Sipariş ettiğim kitapları gösterebilirim. Ve aynı zamanda yepyeni bir okul çantam olduğundan dolayı okul çantamda ne var yapabilirim. Onun için e, yorum yapabilirsiniz eğer yapmamı istiyorsanız. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın eğer olmadıysanız. Ve aynı zamanda beni sosyal medyada takip edebilirsiniz. İşte Instagram'da ve e, Twitter'da e, şu an linkleri ekrandadır. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. E, yorumlarınızı bekliyorum. Öpüyorum.